Uzundurukan, Trabzon 3 puan hasretti, kazandı. Biraz zor oldu ama şimdi zor oldu derken son dakikaları itibariyle söylüyorum. Maçın geneline bakıldığında büyük de fark kaçırdı.
Ya büyük de fark kaçırdı da ben Ankaragücü'nün son iki günde yaptığı tam 12 transferi, yeni oyuncuyu gördükten sonra bu maçın zor geçeceğini biliyordum. Çünkü Ünal Karaman da bu transferlerden sonra scout ekibine diyor ki hiç bilmediğimiz oyuncular geldi. Şunlarla ilgili bir bilgi toplayın, bana getirin. Hiç bilmediğin, çünkü ilk 11'de bu yeni oyunculardan 5'ini oynattı Ankaragücü. Sonradan giren oyuncular hariç. Öyle baktığında bilmediğin oyunculara karşı oynuyorsun. Sistem değişiyor Ankaragücü'nde. Onun dışında da yeni gelen oyuncular kendisini camiaya ispat edebilmek için, teknik adamlarını ispat edebilmek için var güçleriyle savaştılar. Maçın başında Rodallega, Abdülkadir'in asistiyle, Abdülkadir Ömür'ün asistiyle Messi vari harika bir gol attı. Harika diyorum çünkü bekledi. İki oyuncuyu, iki savunma oyuncusunu yere yatırdıktan sonra şık bir vuruş yaptı. Ondan sonra Trabzonspor fark açacak pozisyonlar yakaladı. Ama şöyle bir sıkıntı vardı Trabzonspor'da. Topu çizgiye, yani kanatlara çok fazla yayamadı. Evet, Nwakaeme üzerinden oynadığında çok etkili oldular ama Abdülkadir Ömür birkaç haftadır bir düşüşte. Bu haftada, bu maçta da yeterince golün asistini yapmasına rağmen çok etkili olamadı. Ayrıca Trabzonspor çok şut attı. 20'ye yakın şut atmıştır istatistiklere bakarsak.
20.
Öyle mi?
20 attı. Tam 20 attı.
Ben öyle tam işte demek ki <laughs> iyi izlemişim maçı.
İyi izlemişim maçı bayağı ya.
Şu var.
Şutlara kadar takip etmiş.
Trabzonspor farkı niye açamadı biliyor musun?
Bencillikten.
Final paslarında etkili değillerdi. Kalabalık savunma arasında özellikle Rodallega ve Nwakaeme kayboldu. Ekuban net pozisyonlar yakaladı. İlk kez bu kadar beceriksiz vuruşlar yaptı. Şanssızdı da. Onun dışında Ankaragücü savunması çok başarılı hamleler yaptı. Sonuç olarak Trabzonspor Rodallega önceki maçlarına göre daha derli toplu, daha savaşçıydı.
Attığı gol.
Golü çok güzeldi. Onun dışında çok da pozisyona girdi. Çok savaştı o kalabalık savunmayla. Trabzonspor'da Ünal Karaman'ın gelgitleri yaşadığı sıkıntı şu. Bu takım tek forvet mi oynar, çift forvet mi oynar? Henüz bu konuda karar veremedi. Yanılmıyorsam 9 maç çift forvet oynadı. Geri kalanı da tek forvet oynadı. Bugünden diyeceksin ki Ekuban forvet arkası.
Evet.
Ama hiç forvet arkası gibi de oynamıyor yani, kusura bakmasın. İkisi de önde forvet pozisyonunda oynuyorlar. Yani arkada 10 numara pozisyonunda da değil. 10 numara pozisyonunda işte iki tane 10 numara Abdülkadir kanatta, aslında Trabzonspor'da bol miktarda 10 numara var ama hepsi mesela Yusuf Yazıcı tehlike oyuncusuna yakın oynamıyor.
Ve orta sahayı da Yusuf'la Abdülkadir'le tutmak çok zor.
Çok böyle savunmanın önünde oynadığı için çok da yoruluyor.
Mecburen.
İleri gidiyor, geri gelmek zorunda kalıyor.
Mecburen. Mecburen.
Yeteneklerini çok ortaya koyamıyor.
Novak sakatlanıp çıktı. Acaba durumu nedir?
Evet.
Hastaneye kontrol amaçlı götürüldü ama
Yoksa Ibanez girdi, o da çok etkili olamadı. O zaten kupada rotasyon oyuncusu olarak ligde oynatıyor. Kupada oynatıyor Ünal Hoca onu.
Ama Trabzonspor'un bilmediği bir oyunculardan kurulu <laughs> yeni bir takıma karşı kazanması güzel. Çünkü iki zorlu maçtan galibiyet çıkaramamıştı. Başakşehir maçında kaybedip sonrasında Sivas'ta çok zor bir deplasmanda ki Sivas şu anda ligin en formda takımı, oradan bir puan çıkarıp sonrasında da bugün kazanması zirve yarışı açısından önemliydi. Avrupa'ya gidebilmek açısından önemliydi. Sonuçta kazandı ama diyeceksiniz ki tribünlerde niye dolmadı? 27 bin taraftarın Başakşehir maçından süregelen blok edilmiş cezası vardı.
Cezası.
Diğer tribünlerde, diğer statlarda toplu halde ana avrat küfür edilen statlar var. Bu hafta baktım. 2-3 bin kişiye denk gelecek kadar Passolig blok edildi. O Trabzon maçının gözlemcileriyle ilgili de haber yaptık. Çok şişirmişler olayı, raporları. O raporların da peşindeyim. Yani o raporları da bulayım, yayınlayacağım. Hatta bana gelen işte o akşam programda da yayınlamıştık. Sağır ve dilsiz bir taraftarın da Passolig'i blok edilmişti.
Bir arkadaşımız öyle.
O da o gözlemcileri, maçın hakemlerinin hepsini mahkemeye verdi. O da hakkını alacaktır mutlaka.
Döneceğiz, devam edeceğiz. Tabii ki stat'tan da Akyazı'dan da son gelişmeleri arkadaşlarımız bize aktaracaklar. Trabzonspor çok kritik bir haftada hasretini çektiği 3 puanla Ankaragücü maçında buluştu. İlker Yağcıoğlu, gol için ne diyorsunuz?
Valla ben hani
Yani talihsizlik değil mi? Öyle bir yani Rodallega'nın o anki ne diyelim frekansı karşısında bir savunmacı olmak çok talihsizlik. Çünkü bizim futbolda biliyorsunuz çirkin tabirlerimiz var. İşte belinden su almak, belini kırmak, çarşıya göndermek, pazara göndermek.
çarşıya göndermek işte falan pazara göndermek ama gönderdi.
Ama hakikaten yani
Bir şey söyleyeyim mi? Yani ben uzaktan atılan goller, voleyle bilmem işte şutla falan da bu gol benim için senenin en güzel gollerinden bir tanesi. Yani topu alırken önce bir kişiyi yedi. Arkasından çekmesi çok enteresandı. Bir de Rodallega'dan da çok beklemiyorum açıkçası öyle bir hareket ama inanılmaz bir gol attı.
evet.
Yani ikinciye bir daha çekti.
Müthişti.
İzlemeyenler biraz sonra özet gelirse beklesin. Müthiş bir gol attı. Zeki'nin dediği gibi de çok çalışkandı. Yani bugün maçı kazanabilmesi için Trabzonspor'un çok büyük efor sarf etti. Sıkıntı şu, sen de aslında en güzel yere geldin. Yani Yusuf Abdülkadir Parmak ikilisi sıkıntı. Yani orası Onazi ile Sosa'dan buraya geldi. Şimdi bu iki oyuncu ilerleyen dakikalarda Ekuban falan da yardım etmeyince çok yalnız kalıyorlar. Bak Ankaragücü oyunun son bölümünde Trabzon kalesine gelmeye başladı. Normalde gelemez.
Bir ara kamp kurdu.
Aynen öyle. Niye? İki kişi canları çıktı çocukların. Yani kanatlardan falan da fazla destek gelip kapanamayınca Ankaragücü de o yeni transferleriyle birlikte ligde kalmak için cansiperhane oynuyor. Doğal olarak sıkıntıya girer gibi oldu ama kaçırdıklarını atsa da yani çok rahat 3'e 4'e gidecek bir maçtı. Trabzon adına da topun 3 işte direğin arasından girmemesi şanssızlıktı geceyle ilgili. Çok önemli bir maç kazandılar. Şimdi haftaya Daha da önemli bir maç Trabzonspor'u bekliyor. Asıl test maçı ya da ne bileyim asıl yukarıyla ilgili diyebileceğimiz maç o maç. Yani oradaki performanslarını hakikaten merakla bekliyorum.
Sosa'nın dönme ihtimali var Galatasaray maçında.
Sadece Sosa var galiba değil mi?
Sadece Sosa var. Yani
O da zor görünüyor.
Zor mu?
o da çok kolay değil deniyor ama Ünal Karaman'ı ben maç öncesinde dinledim.
Zor görünüyor. Evet, zor görünüyor.
Evet. İnşallah dönecek ve bir an önce de dönsün diyor. Yani artık gizlemiyor Ünal Karaman.
Tabii.
Yani bir an önce takıma eksiklerin gelmesini istediğini <clears throat> söyledi.
Yok haklı.
Novak'ın sakatlığı da ne durumda? Novak da bu sene önemli işler yapmış bir oyuncu.
Hücum anlamında özellikle hücum anlamında Trabzon'a büyük katkı sağlamış bir oyuncu.
Aynen. Evet, sıcağı sıcağına biten maçı konuşalım. Tek gol, 3 puan. Farkı kaçırdı, enteresandır. Neredeyse maç berabere bitiyordu. Trabzonspor kaleye 20 şut, 20 de şut çekmiş yani. 20 şut, 8'i isabetli. O pozisyonlarda pas, şut tercihlerinde top ayağında olan oyuncular biraz bencilce davrandılar sanki.
Evet.
İkinci yarıdan itibaren Trabzonspor'un bu sorunu devam ediyor. Hatırlayın Fenerbahçe maçını. Müthiş pozisyonlara girdiler ama gol vuruşunda etkili olamadılar. Hatta son dakikada kaybedebilirlerdi. Direkten dönen toplar var.
Daha iyi pozisyondaki
Yani
Berabere bitebilirdi
arkadaşlarını
berabere
neredeyse.
vermiyorlar.
bitebilirdi. Yani kabul edelim ki Trabzonspor o zamanki takım daha iyi bir takımdı. Sosa da vardı, Onazi de vardı.
Pereira da vardı.
Şimdi tabii yani dönüp baktığınız zaman 3 tane temel iskelet oyuncunuzu kaybediyorsunuz.
Pereira da vardı.
Yerlerinize monte etmeye çalıştığınız oyunculardan ancak fiziksel olarak performans oluyorsunuz. O bölgenin oyuncuları orada değiller. Sezon başına itibaren oynadıkları yerlere bakalım. Değil mi? Orada daha verimli olurlardı. Bence dediğin gibi yani çok pozisyon ürettiler. Ama eksiklerin, ciddi eksiklerin olduğu bir aşamada yeni bir takım kurmuş, çok ya toplama bir takım görüntüsü Ankaragücü. Öyle bir takım oyunu oynamıyor. Herkes kendini ön plana çıkartmaya çalışmış. İlk maçın heyecanıyla gelen yeni transferler.
Biraz ilginç, 90. dakikada hala ayaktaydılar.
Ya normaldir bu
Öyle normal.
Evet.
yani. Yeni transferlerden attıkları bir gol. Rodallega'nın bence çok klas bir golü. Yani yılın golleri arasında yer alacak bir gol.
Kesinlikle.
Çok soğukkanlı bir gol.
Bir şey söyleyeyim mi? Rahat yani ilk onun içinde kesin olur da.
Evet. Yani bence çok tekniği olan bir şey.
Çünkü çok yetenek isteyen bir gol.
Bu tür vuruşları İlker söylüyor ama Akhisar'da da çok yapıyordu. Alıyor, kesiyor, vuruyor falan.
Ben bunu böylesini görmemiştim abi,
Böyle yani
Ben de görmedim.
bilmiyorum. Ya da ben atladım bilmiyorum.
kabul edelim ki çok vardı. Daha da gençti o zaman bunları yaparken. Rodallega bu takım içerisinde çok sıkıntılar yaşadı. Biliyorsun Ersun Yanal döneminde kullanılmadı.
Rıza Çalımbay.
Castillo'la birlikte Rıza Çalımbay sırtını döndü. Ne zaman Burak gitti, Rodallega bu fırsatta iyi değerlendiriyor. Takım içerisinde de soğukkanlılığıyla, zaman içerisinde liderlik kimliğiyle büyük abilik yapıyor bazı oyunculara da. Ama zor günlerde, zor şartlarda, eksiklerin bol olduğu bir dönemde Ve kırılma noktası sayılabilecek bir maçta kazanmak büyük bir avantaj. Burada skor 1-0 önemli. Bu saatten sonra Trabzon bu maçtaki en önemli şey tabelaydı. Tabela üzerinden yorum yaparsak istediği 3 puanı aldı. Ha, daha fazla alabilir ama bu aşamada kabul edelim ki Ankaragücü'ne verdiği pozisyonları da unutmayalım. Ankaragücü'nün de ciddi pozisyonları var.
Son darda.
Evet, olsun yani sonra daha tehlikeli.
Uğurcan sakat sakat oynadı.
Oyun evet,
Sakat sakat tamamladı maçı.
Evet.
dizinden dolayı problem oldu.
Evet.
Belki gelecek maçlar tekrar oynayabilir mi bilmiyorum.
Sako'nun bir pozisyonunda iyi kut çıkardı yalnız.
Evet.
Sako'nun bir pozisyonu vardı.
Birkaç tane çıkardı evet.
O çok iyi çıkardı onu.
Kabul edelim ama Trabzonspor takımının fiziksel performansının bence yerinde olduğunu söyleyebiliriz. Orta saha direncinin ise çok güçlü olduğunu söyleyemem.
Abi orta sahada artık günümüz futbolunun en önemli yeri.
Orta sahadan çok fazla pozisyon veriyorlar. Evet.
Yani orta sahanız iyi olmadığı zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla da o sıkıntı bir an evvel işte oyuncular iyileşip gelecek ki giderebilirsiniz. Ünal Hoca'nın elinde yapacak hakikaten çok fazla bir şey yok. Yani ağır sakat.
Ama ağır sakatlandılar Beşiktaş maçında. Sosa'nın bayağı sakatlığı ağırdı gözümüz önünde. Galiba şey battı ona.
Tabii tabii. Ya.
Abi şimdi bak Yusuf, Abdülkadir, Ekuban diyorsun.
Vida battı. Evet.
Bu maçı geçti de ben haftayı düşünüyorum böyle bir sonraki haftayı.
Evet.
Karşılarında Ndiaye, Fernando, Belhanda gibi bir üçlüyle oynayacak.
Evet, evet.
Nasıl başa çıkacaksın?
Yani Abdülkadir Ömür ve Abdülkadir Parmağan stil olarak zaten birbirine yakın oyuncular.
Çok sıkıntılı iş. Aynen.
Biri fazla oluyor. Galatasaray maçında mecburen birini feda edecek Ünal Hoca.
Ya düşünsenize ya Zeki Uzundurukan yokluğunu konuştuğumuz oyunculara bakın. Sağ bek Pereira, Sosa, Onazi.
En önemli. Ronaldo.
Şimdi Novak'ın durumunu bilmiyoruz. Hani Novak da eğer ciddi bir sakatlık geçiriyorsa hani kim etkilenmez ki böyle bir şeyden?
Evet. Evet.
Bir de ara transfer geride kalıyor. Transfer tahtanız kapalı.
Tahta kapalı. Evet.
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 Yani gerçekten çok zor şartlar.
Ve üstelik iki oyuncunuz da Serkan, iki oyuncunuz da sezonu kapatıyor. Pereira ile Onazi kapatıyor. Biri hayır,
Pereira belli değil galiba. Daha kapatıp
Ama siz yani
tarak kemiği kırık dediler ya.
kapatmadığı.
sonuçta son
Çünkü ben Ünal Karaman'ın ağzından dinledim. Pereira'nın da bir an önce takıma dönmesini bekliyoruz dedi ama belki uzun vade konuşmuştur,
Ama tarak
İşte Emre Akbaba da kaç ay oldu?
bilmiyorum. Emre Akbaba'nın Mart ortasında dönüyor diyorlar.
daha 2 ay var.
Yani
Evet, 2 ay var.
ama bir şey söyleyeyim.
onun da tarak kemiği kırılmadı mı?
Tarak tabii canım, tarak kemiği kırık olan sezonu kapattı ya.
Evet. Yani Mayıs'ı bulur.
Bakarsan.
Mayıs başını bulur.
Mayıs'ta bitti zaten.
Evet.
Mayıs ayından sonra toparlaması falan kolay değil.
Mayıs'a bile dönemez diye düşünüyorum.
Yani o anlamda bu sıkıntıları Trabzon yaşayacak gibi
Ben döneceğini tahmin etmiyorum. Çok ciddi bir
Ya
gözüküyor.
sıkıntı var.
Trabzonspor bütün enerjisini Ziraat Türkiye Kupası'na çevirip kupayı almaya çalışacak. Çünkü kupayı alabilir bu sene. Çünkü Galatasaray'ın da bir şampiyonluk yarışı olacak. Yani şampiyonluk yarışının içinde olduğu için kupaya ne Avrupa'da var.
Avrupa var.
Avrupa'da da aslında şu son transferlerden sonra belki de Avrupa Ligi şampiyonluğunu da düşünüyor olabilirler. O yüzden Trabzonspor'un Ziraat Türkiye Kupası'nda önü açık diye düşünüyorum. En azından final yolu açık. Tamamen enerjisini oraya vermesi Trabzonspor'un. Ligde de 5. sıralarda ligi bitirirse de bu kadroyla, bu sakatlıklarla birlikte başarılı Trabzonspor açısından.
Evet.
Tabii 5 maç kaldı.
Tabii.
Kupada değil mi?
Evet.
Çeyrek final 2, yarı final 2, final.
Evet.
5 maç. 5 maça konsantre olup kupaya gitmesi daha mantıklı hedef. Yani doğru söylüyor Zeki.
Şu an sadece Trabzonspor için değil, hatta büyük bir başarı imza atan Hatayspor, Trabzonspor'un eşleştiği Fenerbahçe'yi eleyen
Tabii canım, aynen öyle. Ümraniye,
Ümraniye tabii.
Ümraniyespor, herkesin iştahı kabarmış durumda.
Ümraniye Spor. 5'er maç.
Evet, evet,
5 maç kaldı hepsi için.
Beşer maç yani.
evet.
Şey için de aynı şey. Akhisar Malatya için de.
Ümraniye Spor da bu hafta kazandı.
O işte aynen.
Malatya'da iyi takım. Yani o da çünkü burada
Malatya iyi takım. Malatya Ligi var.
Malatya'da bir düşüş var yalnız. Var, bir düşüş var.
Onlar o bu Tayyip falan gittikten sonra bir türlü orayı...
Evet. Düştüler, evet.
Evet, kesin sonuçlar MR'dan sonra belli olacak ama ilk haberler çok iyi değil Novak'la ilgili. Ayak parmağında kırık şüphesi var.
Allah Allah. O kadar var ya.
hangi ayak ayağın ne hangi parmağında?
Birazdan, yani çok kısa bir süre içerisinde belli olur.
Önemli olan o.
Ayak baş parmağı.
Ayak baş parmaksa oynayamaz.
Atel matelle şeyle birkaç hafta sonra oynar.
Yani hadi küçük falan
Ayak baş parmak.
Şimdi değil.
olsaydı bir şekilde belki idare eder diyecektim
Küçük
Birkaç hafta
ama abi
parmakla idare eder.
sonra oynayabilir ancak.
zor. Kırık yani.
Valla
Neticede kırık yani.
Özel.
ben çok ilginç böyle bir şey biliyorsun.
Kolay şey.
Parçalı kırık değilse oynatabilirler. Neden biliyor musun?
Ya özel kramponlarla oynar. Ama şimdi değil.
Ha, çünkü ben bununla ilgili çok eski bir anlatayım.
Bu hafta değil.
Gerd Müller'in biliyorsun Alman milli takımının santrforunun parmağı kırılmıştı. Şampiyon Kulüpler Kupası finaline çıkıyorlardı. Atletico Madrid'ti rakip.
Hı.
Kanguru derisinden bir ayakkabı yaptılar. Çelik bir şey koymuşlar. O ayakkabı da gitti. 1-1 bitti ilk maç. İkincisi de iki tane o attı, iki öne sattı. 4-0'la şampiyon oldular. Ama ayak baş parmağı kırıktı. Parçalı değilse.
Kanguru.
Yani
Kanguru değil.
Mesela bak o zamanki bak ben bilgimi paylaşıyorum.
Çok yumuşak demek.
baş parmak tehlikesi sıkıntılı be abi.
Artı Muslera'nın ayağı kırıldı. Biliyorsun Yunanlı golcü Gekas kırmıştı. Parçalı kırıkta oynayamadı.
Oynayamadım.
Mancini döneminde. Oynayamadı hatırla. Ayağını koydu tabanı parçalı kırıktı. Oynayamadı. Dediler ki o zaman oynayamaz dediler yani. Sıkıntılı kaynamaz dediler. Tek parçaysa
Umarım öyle dur diyelim, sağlık yani her
Evet,
İbanez oynayacak yani o zaman.
şeyin önünde.
Trabzonspor Ankaragücü maçının özeti birazdan ekranlarınıza gelecek. Geldiği yerde ekranlarınıza getireceğiz. A Spor ekranından ayrılmayın çünkü çok enteresan bir maç oldu. Çok pozisyon var. Rodallega'nın golü sezonun belki de şu ana kadar atılmış en güzel golü seçilecek pek çok kişi tarafından.
Evet. Yalnız Ekuban'ın kaçırdığı çaprazdan bir pozisyon var. Kaleci parmak ucuyla dokunuyor.
Topu böyle hafif ucuyla
Yani <laughs>
İnanılmaz.
değip top dışarıya çıktı.
enteresan. Yani korner hatta dedik ya nasıl korner bu?
Yani baş parmak demişken diyorsun, baş parmakla kurtarılmış bir gol var bugün.
Direkt korner. Enteresan bir şekilde evet. Evet yani <laughs> evet.
<laughs> Evet.